Sen kayıpla nasıl başa çıktın, sorgulayarak mı?
Yani sorgulayarak, evet, çok sorguladım, çok araştırdım ölümü, ölüm sonrasını filan böyle o ara bayağı bir hani ne oldu şimdi anneme, nerede, duyabiliyor mu, hissedebiliyor mu ya da orada ne bekliyor onu gibi filan böyle bunları bir süre birkaç ay böyle şeylere çok takıldım.
Hı. Hı.
Allah'tan ki kızım vardı tabii, o bana yaşamam hani tabii ki zaten yaşayacağız da hani hayata daha çabuk dönmemi sağladı tabii ki onun varlığı.
Adapte olmanı tekrardan
Alışıyorsun, ya alışmıyorsun da kabulleniyorsun.
kabulleniyorsun.
Çaresizce kabulleniyorsun, yapacak bir şey yok.
Evet.
Çok çaresiziz ölüm karşısında.
Alışılacak bir şey değil zaten.
Yoksa alışma diye bir şey yok tabii ki.
Evet. Tahammül etmeyi öğreniyor insan, değil mi?
Hah, o kadar yani, evet.
Peki şeyle, Ecem'le ilişkiniz senin annenle ilişkine benziyor mu?
Aynen, evet çok benziyor, aynen.
Aynı mı? Nasılsınız? O ne iş yapıyor?
Biz de öyleyiz. Annem biraz daha şey, biraz daha dominant demeyeyim de, bir mesafeli de değil.
Mesafeli miydi daha?
Gene biz de çok samimiydik ama biraz daha kuralcıydı annem.
Hı hı.
Biraz daha yargılayabilen falan bir yapısı vardı. Bende o da yok. Onun için biz gerçekten tam arkadaş. Onu diyorum zaten, kendime bir arkadaş doğurmuşum diyorum.
Peki aranızda yine de bir dozda otorite yok mu kızınla aranda?
Olmuyor.
Şimdi demiyorum, büyürken.
Ha şu var, bak şu, evet büyürken de, şimdi 35 yaşında tabii.
Şimdi çünkü kaç yaşında? Yani inanılır gibi değil. Zaten kardeş gibisiniz.
Ya evet yani.
Evet.
Gene de mesela ben de annemden öyleydim. Şöyle bir baktığında hani öldüğü zamana kadar çekinirdim.
Hı. Hizaya
Hani Ecem'de de var o. O benim bir şeyim var, o onu biliyor. Bir çizgi, bir sınırım var.
işte bizden sakladığın o kırmızı çizgi.
Mesela oraya gelince torniston yapar yani.
Evet.
Evet, ha o tür tabii hani artık daha ileriye gitmemesi gerektiğini bilir mesela.
Hı.
Yani öyle şeyler var tabii ki aramızda bir anne kız olarak.
Bu senin annenle de benzediğin anlamına geliyor. Onun da çünkü çizgileri var bir yerden sonra daha çoktu.
Annemin daha çoktu ama.
Ama devir değişti.
Evet, evet. Benim fazla yok.
Devir değişti şimdi.
Evet, tabii ki, tabii ki aynen.
Torun yok değil mi?
Yok, evlenmeyi çok istiyorum. İnşallah olur. <chuckles> İsterim yani ama evlenirse ya yani aynen.
Tabii. Bizim istememizde olsaydı. Nerede?
O isterse, evet.
Şimdi herkes bu dünyaya güzel şeyler bırakmak ister ve senin çok güzel şeylerin var. Zaten zenginsin o konuda, üretme konusunda.
Yani.
Ama sen nasıl hatırlanmak istersin mesela? Ne bırakmak, ne istersin, nasıl hatırlanmak istersin?
Ya evet, yani kendimi şanslı görüyorum tabii.
Hı.
Hani çünkü ölüm Bir yok oluş ya, yani bir anda hiç olmamış gibi oluveriyorsun ya. Zaten bence en hazmedemediğimiz tarafı da o insan olarak.
Hiç yokmuşuz gibi oluyor değil mi? Hiç olmamıştık.
Evet, bir anda hiç olmamışız gibi yok olup gidiyoruz.
Hiç sevmemiş, sevilmemişiz gibi.
Aynen, hiç yaşamamışız o hırslar, o öfkeler, o kavgalar, o mücadeleler, o aşklar, her şey yani bir anda nüfustan da düşürüyorlar bir güzel. Hani hiç sanki yaşamamışsın gibi.
Hiç olmak.
Evet, zaten bence bu çok acı geldiği için insanlara hani reenkarnasyona inanmalar işte ya da tekrar dünyaya geleceğimizi ya da işte tekamül edip ruhların falan mistik meselelere bence bu yüzden, çünkü kabullenemiyor beyin yani o yok oluşu bence.
Mistik meseleler, ezoterik, evet. Tahammül edemiyor değil mi?
Evet, evet. Onun için de bir şeyler üretmek, bir şeylerle teselli bulmak zorundayız yani.